Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle farklı bir konuyu ele alacağız. Bu videoda anlatacağım içerikler için öncelikle Kimi ekibinde yer alan arkadaşımız Seripey'ne teşekkür ediyorum. Ayrıca bu videoda anlatacağımız şeyleri yazılı olarak kimi nokta com nokta tr adresinde bloglar başlığı altında da bulabilirsiniz. Bu videomuzun sizler için animelerden alacağınız zevki ve animelerin anlattığı öğeleri etkileyen faydalı bir video olacağına inanıyorum. O yüzden hemen başlayalım. İlk olarak fansub nedir onu açıklayalım. Aslında çok basit. Bu kelimeyi fan ve sub olarak köklerine ayırdığımızda fan hayran, sub ise altyazı anlamına geliyor. Sub İngilizce subtitle'ın kısaltmasıdır. Bu iki kelime bir araya gelerek fansub kelimesini oluşturur. Yani hayran altyazısı. Pek çoğunuz bir anime izlerken eminim ki fansubları rastgele seçiyor ve hangi fansub'da güzel player'lar varsa ona geçiş yapıyordur diye düşünüyorum. Ben şahsen Seripey'in arkadaşımızın yazısından önce bunu yapıyordum. Çünkü bir animeyi izlerken en sinir olduğum şey izlediğim animenin donması, takılması ve araya alakasız reklamların player'ın içine yerleştirilmesiydi. Adblock kullansanız dahi bu bazı player'ların reklamlarından maalesef kaçış olmuyor. Player tavsiyesi de vereyim sizlere konusu açılmışken. Ben genelde Google Drive Player, F E M T veya V K kullanıyorum. V K hepsinde yok. Ancak olduğu zaman V K'yı da tercih etmeye çalışıyorum. Şimdi sizlere hangi fansub'ı hangi kriterlere göre seçmeniz gerekiyor onlardan biraz bahsedeceğim. İlk olarak Japoncadan çeviri geliyor. Çoğu fansub daha öncesinde Japoncadan İngilizceye çevrilmiş kaynaklardan çevirilerini yapıyor. Bu bir noktada emek hırsızlığı olarak değerlendirilebilir ve öyledir de. Ancak emek hırsızlığı kısmını atlarsak bu olayın da kendi içerisinde barındırdığı bazı problemler var. İngilizce altyazıdan Türkçe'ye çeviri yapan kişi İngilizceye ne kadar hakim sorusu ortaya çıkıyor. Çevirmen kendi dilinin özelliklerini İngilizceden doğru uyarladı mı? Uyarlamış olsa bile orijinal kaynak ile aynı mı? Bu kişi gerçekten kaliteli bir çeviri sunmak istiyorsa bu bahsettiklerimin hepsini kontrol etmesi lazım ve dile uyarlaması lazım. Çevirmen çeviriyi yaparken aynı anda orijinal dilinde de ne söylendiğini mutlaka kontrol etmeli. Tabii Japonca'ya tamamen hakim olması çok mümkün olmayabilir. Japoncadan yapılan düzgün bir çeviri her zaman çok daha sağlıklı olacaktır. Kalitesiz bir fansub'dan animeyi izlediğinizin bir diğer kanıtı ise motamot çeviri ve anlamsız cümlelerdir. Mesela you know the drill cümlesini matkabı biliyorsun diye çeviremezsiniz. Bu bir deyimdir. Bu deyimin anlamı ise sizin bahsi geçen konu hakkında zaten bilgi sahibi olduğunuzu belirtmektir.
Okey bir çeviri burada kuralları biliyorsun şeklinde çevrilebilir veya mevzuyu biliyorsun olarak daha argo şekilde bu cümle çevrilebilir. Bir fansub eğer motamot çeviri yapıyorsa o fansub'dan kesin ve kesin ümidinizi kesebilirsiniz ve bir daha kullanmamanızı da tavsiye edebilirim. Sırada ise çevirmen notlarının doğru kullanımı var. Genelde animenin üst kısmında çeviri sırasında yaşanan anlam kayması ya da kelime oyunlarını açıklamak için kullanılıyor bu çevirmen notları. Bazen de endingden sonra da sahne var uyarısı yapmak için kullanılmakta. Ne yazık ki bazı çevirmenler bu notları kendi yorumlarını katmaktan başka bir şey için kullanmıyor ve kullanımlarını da abartabiliyorlar. Bazı çeviri notları gerçekten eğlenceli olsa da ve güldürse de aynı animede, hatta aynı anime bölümünde birden fazla gerekli gereksiz kullanımları gerçekten can sıkıcı oluyor. O yüzden fazla çeviri notu olan subları yine burada eleyebilirsiniz. Tabi sizi eğlendiriyorsa bu çevirmen notları, ona da diyeceğimiz bir şey yok. Ve finalde sizlere önereceğimiz fansublara geçmeden önce ise son maddemiz ve bence en önemli maddemiz imla kuralları. Seripeyin arkadaşımız blog yazarımız olduğundan kendisi genelde imla hatalarında gerçekten kudurmakta. D, ki, mi'nin doğru kullanımını hala yapamayan, saçma sapan yerlere virgül koyan fansublar hem cümlenin akışını bozmakta hem de altyazının okunmasını ve anlanmasını geciktirmektedir. Şimdi bu anlattıklarımızdan eğer bir sonuca varırsak bakalım sizlere hangi fansubları önermişiz. on numarada kötü font kullanımı, çeviri ve imla hatalarıyla taçe gelmekte. dokuzuncu sırada kullanıcılar tarafından övülmesine rağmen kötü font kullanımı, eksik çeviri, imla hataları ile A M T var. sekizinci sırada kötü font kullanımı, imla hataları ile anisekai yer almakta. yedi, altı ve beşinci de dar font kullanımı, imla hatalarıyla Tempest, Anime Who, Yusha Subs, Arcadia ve üçüncü sırada da Aoi Subs gelmekte. ikinci ve birinci sırada ise sırasıyla Adonis ve Puzzle Subs var. Umarım bu video sizlere yardımcı olur ve bundan sonraki anime izleyişlerinize ufak da olsa bir katkıda bulunur. Şahsen benim oldu. Ancak tabii ki hala player tercihlerim baki kalacak. O yüzden her ne kadar ben ilk olarak Adonis veya Puzzle Subs'ı tercih etsem de bu player'lar olmazsa kesinlikle tercih etmiyorum. Sizler de hangi fansub'ı tercih ettiğinizi bizlere yorumlarda mutlaka belirtin. Tabii ki neden hangi fansub'ı tercih ettiğinizi de yorumlara yazarsanız daha mutlu olur ve birlikte acaba insanların hangi fansub'ı daha çok kullandığını görmüş oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.